Evet, Melikgazi Belediyesi olarak birçok projeyi hayata geçirdik. Bunlardan belki çocukları, aileleri en çok sevindirecek çalışmalardan bir tanesindeyiz. Masal Evi ve Oyuncak Kütüphanesi. Ee, burası Telekom'un binasıydı, atıl boş duruyordu. Ee, biz burayı kiraladık, gerekli çalışmaları tamamladık ve çok güzel bir hale getirdik. Burada çocuklarımız ödünç oyuncak alabilecekler on beş günlüğüne. Aynı zamanda da ücretsiz oyuncak dağıtacağız belli zamanlarda, yirmi üç Nisan'da, bayramlarda ve özel günlerde. Bir diğeri özellikle ilkokul çağındaki çocuklarımız anaokulundan ortaokula kadar burada üst katta ders çalışacakları akıl küpü kütüphanesi yaptık. Drama salonumuz var. Bu salonumuzda, tiyatro salonumuzda çocuklarımız çok güzel bir şekilde drama ve tiyatro gösterilerine katılabilecekler. Özellikle bizim Nasrettin Hoca gibi, Keloğlan gibi karakterlerimizi, yerli karakterlerimizi, milli karakterlerimizi burada canlandıracağız. Onlara böyle güzel dakikalar yaşatacağız. Aynı zamanda da ailelerin çocukları burada eğitim alırken, ders çalışırken, tiyatro ve drama faaliyetine katılırken oturabilecekleri güzel de bir akıl küpü kafe yaptık. Ben arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yakın zamanda burayı hizmete açacağız. Oyuncaklarımız gelecek, tefrişini yapacağız. İnşallah hayırlı olsun diyorum.